Kanka gülünür bu arada.
Beyler Müslümanların Kabe'ye, Müslüman olmayanların Kabe'ye girmesi yasakmış.
Oğlum
Bunu kontrol ediyorlarmış. Nasıl ediyorlar lan? Kelime-i şehadet mi?
yarrağını açıyorlar.
Kelime-i
Beyler tank mı
<chuckles>
şehadet.
kasayım AP mi? Çok hızlı.
Ha, kelime-i şehadet getirtiyorlar girerken.
Tank.
Tank değil mi?
Ha ama ezberleyebilir. Demek ki kanka ülkeyi soruyorlar. Ama belki evet.
Ya Müslüman olmayan ülkede
Kelime-i şehadet, birkaç sure, namaz, sureler.
benim namı sende kanka gir işte. Kaaba. Bir de eskiden hani Kabe sadece Müslümanların değil ki. İşte bu.
Adamları dağıt.
Şuna çok güzelsiniz.
Aa! Aa!
Neyse.
Oha!
O <laughs> Free tutuştur kanka.
Kule 315 vurdu.
Free tutuştur. Free Khontkar.
Oo.
Oğlum dağıtıyoruz lan Eray'la.
Killeri. Kanka adam tam iki girerken attım eğim mal oldum Efe.
Abi gene mi Twitch var ya?
Bunlar dört kişiler mi biz geleni dövdük mü yoksa?
4 kişiler kanka. Bırna'da AFK. Biz geleni şamar olanı yaptık. Şunları da yapak.
Oy.
Şehit. Nomeren.
Ölme Mete. Ölme çocuk. Dinle beni ölme.
Aks biçti teyyar. Pardon.
Vay be.
<laughs> Çok rahat, çok profesyonel beyler.
<laughs> Çok rahat. Çok profesyonel.
<laughs> Beyler 3 kişi.
Oh! Fışkırtma çektik.
Aa!
Çok riskli oldu.
Aa! Kili Eray aldı. Aa!
<laughs> Beyler.
Aa!
Sen orada bir CC yedin galiba. Ben koydum kafasına bir tane.
Ben yok, ben CC yemedim.
Düz vuruş demedin oğlum. Adam bayağı yarım saat 10 canla durdu orada çünkü.
Beyler Brand geldi.
Kanka ben bugün en çok ne yaptım Eray senle VS'de?
3'te 3 attı. Defoldu gitti.
Ha?
Ben bugün seninle vs atarken.
Ha düz vuruş iptal. Oh Mete çok iyisin.
<laughs> Çok güzel faildi bu arada.
Oğlum kışkırtınca daha da tilt olmaz mı bu adamlar kanka?
Oğlum. Biri şuna vursun lan.
Yarım saat kışkırtmamız var.
Oh oh. Oh beyler. Beyler. Oh.
Adamı kaçabileceğine inandırıp ondan sonra adamı kaçabileceğine inandırıp ondan sonra atıyorum kışkırtmayı kanka.
Aa! Aa! Eray'a bak.
Adam böyle hem mutlu olup sonra birden üzülüyor. Nasıl?
Pezevenk.
Yavşaklık. <chuckles>
Beyler dive atacağım öleceğim. Ah be tutsaydı keşke.
Oh yeah Hasan fuck.
Yok kanka beni keserdi yarram. <chuckles>
<laughs> En azından bedava kill.
Utku. Dive gir kanka, sana ulti
Çaldığım kill sayısı kadar.
<unintelligible>
atayım. Utku.
Ne?
Dive gir ulti atayım.
Kanka bekle bekle. Benim ultim gelsin iki tane ulti atalım. Tamam o geldi benim ultim.
Ya oğlum geri döndüm ben o kadar yolu.
<laughs>
Birileri ibnelik yaptık yoksa öyle bir outcome olamaz o fight'tan.
Kim yemişti lan Galio ultisini? Galio ultisini kim yedi beyler, gören var mı?
Kanka sen öldün, ulti atamadık.
Galio ultisi mi?
Şuna da vuramadım. Vur Utku. Çok güzel.
Ya.
Daha sen alamadın işin. Güzel yanı. <laughs> Bir de öldün.
Oğlum Utku'yu ulti kombosu yapmamız lazım Utku girince ya. Öyle bir şey yapalım.
Utku'nun o yüzden bence Rust olması lazım.
Çok istiyorum.
Rust olacağım zaten. Karşıda bir sürü şey ADC falan olabilir ama öldüremezler yani.
Rust kırmızıydı değil mi?
Hı hı.
Mavi neydi?
Gölge.
Gevurcası?
Gölge.
Gülben.
Shadow kanka. Ne diyeyim ama. <laughs>
Havli.
Zaten Türkler kanka, herhangi bir adamın Türk olduğuna yani güvenmek istiyorsan Dark Shadow, Shadow Hunter, Shadow Sword falan öyle isimler bulabilirsin.
Ama sonunda sayı olması lazım değil mi?
Ha, o sayılı nickler var ya, kesin Türk zaten amına koyayım.
<laughs> Harbi oğlum, hiç yabancılarda sayılı nick görmedim ben.
Ya var da bizim Türkler kadar yok yani.
Al işte, al işte. 6 can, 6 can zarardayım ya.
Kanka bence onlar da Türk. Göçmen falan.
Kanka ben bu MF'e dive atmaz mıyım böyle birden? Girmez miyim şimdi?
Eray bence senin girmen lazım ha. Çünkü şu esnada ulti atılmıyor.
Gel kanka gel.
Aynen bu şekil. Yani birazcık mabattan hallice de nereye gittim kanka ben? Survivor'a gittim kanka ben ya.
Kanka o Brand ne yaptı öyle ya?
Ben Brand'in patlamasından zor kurtuldum. Aa!
<laughs> Helal lan Utku.
QW'm dönmemişti. QW atamadım. Mal oldum ya.
Oğlum ona rağmen kesiyorlar bu arada.
Ay yenilenme boncuğu niye şaka şaka yani duymuştum şaka.
60 defa.
Kanka ben girince olmuyor ya. Kaçıyorlar benden. Utku'nun girmesi lazım.
Ya hemen yarrağımı yalarım.
Ya hemen hemen Utku'ya pasla kanka.
Utku gir ulti atayım. Lan oha çok hızlı öldün, atamadım.
Beyler zaten 2 dakika sonra deneyebiliriz komboyu.
Baştan ulti atsana. <laughs>
Bravo olduk kanka.
Ötmüştü yar. Pardon dünya harabe.
Ağzına sıçayım.
Yardım edin artık.
Yeni geldik kanka. Ama kaçacağım şimdi.
Mete ölecek gibi olursan ulti atarım.
Mete yalan söylüyor, inanma.
La yürü git.
Eş sıfır işlev. Klasik takımına gelen ADC'lerin mükemmel işlevi.
Aa, eş vardı bizde. Ben de diyorum bizde bir tane ADC vardı.
Dayı niye
Kimdi o?
taba bassana amına kodumun çocuğu.
Yo.
Utku gir ulti atacağım. Direkt atacağım.
Utku ben de 1,5 dakika sonra atacağım.
Ha ben girdim de. Hah, son anda ADC'lere
Çok iyi lan.
Eh.
çektim.
Eh. Öldü. Bernard öldü beyler.
Kanka ben zaten ölecektim. Lan nasıl kaybettik biz burayı ya?
Oğlum hasar vuran yok.
Şöyle oldu.
Brand kanka, Brand çok güçlü.
Ben
Hayır kanka,
Brand.
kanka ben iki
hasar vuran yok.
Kanka vuruyoruz, hasar vuruyoruz da Brand o kadar güçlü.
kişi ya iki kişi yedi Brand'den amına kodum 3 tane skillini, tamam mı? Geldi Alevi amına kodum Alevileri beni yaktı.
Ben çok ilerideydim zaten.
Brand kaç vurmuş? Oğlum bakamadım lan.
Brand kanka tek atıyor. Benim canıma oranla vuruyor. Bende Warmog var, hiç etkisi olmuyor. Warmog bitmedi de daha 6 kill var lan bende. Yuh.
Bu maç kaybedilmesin ya. Beyler helal.
Devam et, devam et. Ama devam edilmiyor ki kanka.
Şunu ben bir şekil tuttum.
Nasıl edilmiyor kanka, ölmedik.
Şunu alırsak. Alın. Ha çok güzelsin. Çık çık. Eray'ın tabiriyle no need şu an.
GG ananı.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bak oğlum ne biçim bir hasar var lan.
Ulti atmadı. Beyler ultim var, haberiniz olsun.
MF AP mi kasıyor bu ne hasar ya? Benim ultime bayağı var kanka.
Aman Utku aman.
Gel.
Girdim çıktım da Eray.
Gel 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 öleceğim, gel. Gel öleceğim zaten gel.
Geldim.
Çok güzel. Harika be.
Çok süper be.
Gerek var mıydı?
Bence iyi oldu.
Vardı ama.
Biz Eray'la kule alacağız şimdi.
Kule alın bari. Ananı
Eray tahrip senin. Eray tahrip senin. Ağzına sıçayım.
Ha vurdum ben.
Tahribi vurmadın Eray. <laughs>
Vurdum, tahrip patlamadı kanka. Neyse can sağlığı.
Vursan çotank diye kule patlardı.
<laughs>
Olsun, can sağlığı. <laughs> Can sağlığı diyelim. Can sağlığı.
<laughs> Canını Geliyor.
Eray şu combo güzel kanka. Ben birazcık daha bekleme süresi kasayım. Bu komboyu oturtalım.
Geldim Eray. Ya şöyle olacak büyük ihtimalle.
Ağzımıza sıçacaklar kanka. Biz de bir şey yapamayacağız bu kadar.
Kanka bende bir şey yoktu ya. Sen niye öyle bir fantazi uyguladın ya?
Fantazi.
Bilmiyorum ki. Bir daha bir daha diyor, bir daha diyor. Pardon.
Bira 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 bira. Şaka şaka. Bira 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 bira.
Bana diyor var mı Allahu Teala diyorum yok.
Bir daha mı basmam lazım?
Bana diyor diyor.
Eray Eray Eray. Eray. Vallahi şehitsin ya.
Güzel iki flash aldım. Gayet 4.
Evet, 2 dakika sonra tekrar gelecek.
Nasıl gayet verdi amına koyayım.
Adamların flash'ı benim ultimden çabuk geliyor bu arada.
Kanka benim bunlara bir tank kasmam lazım. Biraz AD dönecektim de vazgeçtim.
Niggas wanna see me fall. Stephen Curry have the ball.
Al artık eşya.
Kanka Brand focus, Brand focus ya. Diğerlerini boş ver valla.
Tamam. Tamam, gir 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 gir. Tamam vur. Çok güzel.
Çok güzel.
Keşke şey kassaydım ya gölge. Bilmiyordum ki ama karşıya hep tank gelir normalde. 4 ADC gelecek.
Lan o bayağı düz vuruş çok iyiydi lan.
Bayağı iyi.
Bayağı ikonik. Beyler benim ulti 3 level olsun. Hızlıca atacağım sürekli.
Bir şey diyeyim mi? Düz vuruşu iptal edeceğimi anladım. Bütün her şeyden elimi çektim.
Oğlum iki tane şu yavaşlatma iteminden var Mete.
Aa bozdum.
Tamam daha girilmez. Ama öleceğim bu ne?
En yok mu? En yok mu? Oh, oh.
Helal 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 helal.
Oy helal lan Utku. Tanrı Eray'la senin canını bağışladı.
Belki gelir diye. Oy. Hangi tanrı amına koydum? Söyle Arap tanrısı.
TR tanrısı.
Gök tengri. Tengri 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 tengri.
Tengri.
Tengri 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 tengri
Burada adam var.
Tanrı vurdu saza, ölmeden mazara.
tengri tengri tengri. Aa!
Ha gir bunun içine gir bunun içine gir.
Eray gir.
Aa!
Ya da girme.
Lan! Gerek yoktu oğlum.
Ne bileyim kanka.
Fantazya. <laughs>
Phasmophobia. Çok güzel dızış be.
Wow man. Az durun canım yenilensin ya.
Oh yeah Hasan. Fuck. Yeter man you know.
Oh yeah Hasan fuck. <laughs> Yeter man you know.
<laughs>
60'la mı basıyordu 80'le mi basıyordu kanka?
Kanka 80 kilo enkla. <laughs>
<laughs>
O ne ya?
Kanka bu arada gram göğüs yapmıyor. Full böyle sırt kaslarıyla itiyor şeyi ya.
Evet kanka full şey cheat.
Önce sağ tarafı sonra sol tarafı.
Oh. Olsun kanka basıyor mu basıyor. Ego lifting mi ego lifting.
Oh yeah Hasan fuck.
Yeter man you know.
<laughs> Yeter mi?
Bir de you know.
<laughs> Düşünsene baban sana man diyor yeter man you know.
Valla benimki thank you man diyor.
Beyler şurayı onu.
Söyleyeyim mi?
Ama geldi yine benim götüme girdi ulti adamın.
Ne girdi? Ne girdi götüne?
Aa, al onu.
Ben ona imkanı yok vermem.
Çok güzel. Çok güzelsin. Eray ağlamak. Niye Eray yaşıyor sadece?
Çünkü
Sattım çünkü sata sata aldım.
Helal helal olsun kule alırsın. Gir ha. Gir kanka.
kule alamayan Gayamik. Lan!
<laughs> Çok güzel.
Lan!
5-5 vuruyor. Çok iyi.
Baga girdik aynı duvar içinden geçmedi Mete. <laughs>
Görmedim kanka. Eray'ı izliyordum. Çok güzel kule alıyor. Oy.
Eray geliyorum kanka.
Ananı vazgeçtim.
Oy resmen eş kurtardı Eray seni. Oğlum resmen mahbadı boklu eş kurtardı Eray'ı.
At at.
Bak bak kuduruyor şu an Xayah.
Ya Büyük İstanbul depremi ne zaman olacak lan?
Eray.
Hı.
Kanka yükleyeceğim videoda aynısını diyoruz da Oya, Hasan Fak falan Cenk Hoca'dan telif yemeyek.
Aa,
Beyler ben bunu aldım. Kendimi de feda ediyorum.
Yer miyiz? Yeriz bu arada.
İyi.
Ben bunları kıstırdım.
ben mal mal oynuyorum ha.
Bunları kıstırdım ben. Eray çok güzelsin. Twitch'teyim. Aha penta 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 penta.
Pıntı pıntı pıntı.
Bu adam hak etti bu arada.
Güzel ya. Biz tanklarken sağlam oynadık kanka. Gayet gayet iyi.
Oh yeah Hasan Fak mıydı beyler?
Evet.
Oh yeah Hasan fuck.
Resmen öyleydi.
Stop man. <laughs> Enough man. <laughs> Oh yeah man. Ne açtın lan? Oh yeah Hasan fuck mı açtın?
Ne oğlum? Oh yeah Hasan Fak yazdım. Oh yeah Bitch Live diye bir şey açıldı.
Yok yok.
Hangi hocaydı beyler?
Bekle dur.
Tamam sen aç ya köle. Ayak yalayıcısı amk suyu.
Kanka şey yaz 80 kilo incline yaz çıkar kanka vallahi. <laughs>
Kanka geç şunu. Açtığını geç kanka. Utku.
Oğlum fight'a gidiyordum ben en son, ne oldu? Tamam.
Beyler 150 büyü direnci yeter mi? Çok güzel Utku.
Helal oğlum oh be. Ne oynadı?
Çok güzel Utkusun be.
Valla kanka 2'de zannediyordum. Orada bir de kan içen bassam bence pipim iyiydi.
Tamam kanka götün kalkmasın, iyi oynadın yeter. Ama Eray sende de bir genişlik hissettim ha. Bakayım.
Balls so high motherfuckers gonna find me.
Eray de iyi genişlemiş bu arada. 80 kilo. Incline.
Moruk bu adam nasıl öldü ya?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Eray hayır.
Ölmedim. Tamam Warmog
Beyler benden uzaklaşmak istersiniz belki.
gelmeden giremem.
Tamam sen.
Kusura bakma Matmazel, Warmog gelmeden giremem.
Tamam tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bende daha Warmog yok lan. Eray ultim var.
Ay.
Ay ay <laughs>
Ona göre. Hop.
ay.
Bu arada eş ultisi dojladık, çok iyiydi.
Lan.
Aa kanka ya. Adamın arkaya, benim arkaya girmem lazım dur.
Evet iyiyiz aynen. Benim de Eray.
Mete girdim arkaya.
Tamam beyler, ben burada bana dalan ipneyi hallettim, size yardım.
Çok mu güzeliz?
Tamam.
Beyler size yardım. Allah kahretsin beyler. Her saniye stun yiyorum. 3 saniyede bir stun.
Çok güzelsin be Eray Kalkan be.
Beyler bakın şimdi kuleye ne yapacağım. Hop Allah.
Ulti atmak dışında bir sik yapmadım fight'ta. Yapamadım, beceremedim.
Hoppa.
Utku senin de manayı fullleyeyim kanka.
Bitirek ya, sıkıcı bu.
Bitir bitir.
Bam. Bam.
Yoksa bu Twitch kan alır bizden.
Bam. Ball so hard motherfuckers wanna find me. Arkada da o çalıyor. Ball so hard motherfuckers wanna find me.
Hop. Beyler.
Aha. Aha.
80 kilo. Incline.
Eray çok güzel göt etti adamları.
Çok iyi.